Allah kendisini imtihan verdiği halde sevinerek üzerine gelen bu benim Rabbimden diyen nerede var? Bu kadar az ibadete bu kadar çok nimet verilir mi? İlahi armağan verilir mi diye ağlayan kardeşler nerede var? Nerede var? Fatiha'nın dördüncü ayetini sancak yapanlar. Yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz diyenler nerede? Bizler buradayız. Eleste Rabbe söz verenler, evet sen bizim Rabbimiz diyenleri bulmaya geldik biz buraya. Biz bir olup bir olan Allah'ın huzurunda, bir olan Resul'ün huzurunda, bir olan olmak için gayret eden ümmetiz biz. Cemaat değiliz, tarikat değiliz, bir bütünün parçası değiliz. Biz bütünü anlatmaya geldik. Biz Allah'ın ne kadar merhametli olduğunu, korkutan bir Allah olmadığını öğretmeye geldik aleme. Biz bunu yaşadık. Siz de yaşayın, ne kaybedeceksiniz?